Kayıt. Evet, merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tanıtım videosu çekeceğiz. Ve Eren'le birlikte tabii ki de. Eren, söyle bakalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun günlüğünden ben Eren, bu Atalay. Gördüğünüz gibi biz bir kanal açtık arkadaşlar. Herkes bir oyun grubunu seçecek. Atalay, Minecraft çekmek ister misin?
Çekeriz de şu bir oyunları tanıtalım. Şunları eleyelim. TMB Radical ele. Need for Speed World'ü çekeceğiz online olarak. Eğer abone bu oyunları böyle abonemiz çok olursa, abonemiz sayısı fazla olursa oyunları çekeceğiz. Need for Speed World'ü online olarak oynayacağız. Minecraft'ı yine Hamachi ile birlikte oynayacağız. Ondan sonra Metin 2. Ondan sonra Wolf Team falan hepsini oynayacağız arkadaşlar. Daha da çok oyunları indirmeyi bekliyoruz. Yani bu kadar. Görüşmek.
Ben de GTA 4 oynayacağım bu arada.
Aynen. GTA 4'ü çekeceğiz. Bu kadar.
GTA seri eğer abonelikler artarsa GTA serisini çekmeyi düşünüyorum.
Evet.
GTA serisi.
Evet.
3'ten başlayacağız. 3. Vice City, San Andreas, Vice City Stories. Ben PSP'de çekeceğim Vice City Stories, Liberty Stories.
Evet.
GTA 4, GTA Liberty City'den The Ballad of the Gay Tom gibi bir tane zenciyle bir tane adam vardı. GTA 4, GTA 4 gibi canlandı yani. The Ballad of the Gay Tom'u öldürürse Lost and Down mıdır nedir o? Bir de GTA 5.
Evet abi.
Nostalji olarak GTA 1 ve 2'yi de çekebiliriz. Ya da Vice City.
GTA serilerinin hepsini çekeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin.
Tabii ben küçüklüğümden, anaokulundan beri GTA oynamış insanım.
Evet arkadaşlar, bu kadardır.
Bırakamıyorum.
Eğer abonemiz fazla olursa bunların hepsini çekeceğiz. Söz. Görüşmek üzere.